Mehmet Ali Bey, kolay gelsin. <clears throat> Nasılsınız? Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olasınız.
<clears throat> Hamza Bey merhabalar. Emeğinize sağlık.
Ben sevmem, teşekkür ederim.
Turgut Bey hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Afiyet olsun. Değerli canlar, şu anda Londra'daki Kırkısraklar Dayanışma Merkezimizin kahvaltısı oluyor. Bu kahvaltıya tüm Londra'da bulunan canları bekleriz. Herkesin emeğine sağlık. Katılım gösteren tüm canlara. Ayrıca bugün Ahmet Gülen değerli yazarımızın kitabı imza günü var. Tüm canları bekleriz. Londra'da bulunan tüm canlara sevgiler, saygılar. Canlı yayınımızı dinleyen tüm değerli canlara sevgiler.
Pişiyi istiyor mu?
Menekşe abla eline sağlık.
Afiyet olsun.
Neler düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum?
Tüm canlara.
Kırkısrakları böyle daha çok katılımı olsun istiyorum.
Evet.
Kırkısraklı diye biri hiç kimse yok. 2 yıldır kahvaltı yapmadık. Bugün kahvaltı yaptık. Gene gelenler yabancılardır. Kırkısrak katılımı çok az.
Evet.
Onun için çok üzgünüm.
Var yine de var, yine var, var.
Evet.
Kırsıraklar var yine de. İnsanlarımızın daha duyarlı olmasını istiyoruz. Yine de yani insanlarımız geliyor, ellerine, emeklerine sağlık, ayaklarına sağlık.
Sağ olun.
Her şey iyi olacak zamanla. Yavaş.
İnşallah daha daha iyi olacağını ümit ediyoruz. Yönetimden arkadaşımız var. Hüseyin Tüm, neler düşünüyorsun kahvaltıyla ilgili?
Yoğun, kalabalık şu an.
Evet.
Çok iyi.
İnşallah.
Çok iyi. Daha da iyi olacak.
Daha da iyi olacağına inanıyoruz. Merhabalar. Düşüncenizi alabilir miyiz? <laughs>
Yani insanların ondan dolayı aşağılamak
Dur. Evet.
Sevgili Ahmet Güven burada. Ahmet abi, düşüncelerini alabilir miyiz kahvaltı ile ilgili?
Bugün iyi, çok güzel. Yılbaşından sonra böyle bir kahvaltı düzenlemeniz, yönetimin böyle bir kahvaltı organize etmesi, insanları bir araya getirmesi çok sevindirici. Yüreğinize sağlık. Gelenlere de helal hoş olsun diyorum.
Sağ olun. Senin de emeğine sağlık. Güzel bir kitabın çıktı. Bugün okuyucularla beraber neler düşünüyorsun kitapla ilgili?
Yani okuyucularla beraber biraz sohbet edeceğiz kitap üzerine.
Evet.
Masallar üzerine, işte bu kitabın nasıl çıktığını, amacının ne olduğunu kısaca bir değerlendireceğiz.
İnşallah.
Onların da görüşlerini alarak herhalde söyleşimizi bir masal tadında bitirmeye çalışacağız.
Sen bizim gurur kaynağımızsın.
Teşekkür ederim.
Devamını bekliyoruz.
Sağ olun.
Yüreğine emeğine sağlık. Yüreğinden öpüyorum abi. Sağ olasın.
Ben de gözlerinizden öpüyorum. Sağ olun.
Evet canlar, Kırkısraklar Başkanımız burada. Kendisi Ali Bey. Resul Bey merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Düşünceni alabilir miyiz? Kısa da olsa.
İnsanları, toplumumuzu bir araya getirmek, güzel bir atmosfer oluşturmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Senin de yüreğine sağlık. Yıllardır emeğimizsin. Güzel bir şey. Evet, dernek yönetimimizden Hüseyin Kaya burada. Hüseyin Bey, düşüncelerinizi, duygularınızı alabilir miyiz? Bugünkü kahvaltı ile ilgili.
Ya bugünkü kahvaltı uzun süredir yapmadığımız bir şeydi. Hani herkesin ilgi göstermesi güzel bir şeydir. İnşallah böyle günlerde hep bir araya geliriz diye düşünüyorum. Tabii bugünün özelliği de Ahmet abinin kitabı. Ahmet abiye bundan sonraki yazılardan da başarılar dilerim. Teşekkürler.
Senin de yüreğine emeğine sağlık abi. Yıllardır yönetimimizdesin. Teşekkürler.
Öbürü orada.
Pardon. Burada dernek başkanımız var. Ali Demirci. Ali abi, düşünceni, duygunu alabilir miyiz? Şu anda canlı yayındayız.
Tamam kardeşim.
Kahvaltı ile ilgili.
Kırkısraklar buradalar. İlk defa uzun zamandır kahvaltı etmiyorduk. Çok güzel katılım, çok iyi. Aynı zamanda bizim araştırmacı yazarı Ahmet Güven'in bugün aynı zamanda kitap imza günü. Tüm dostlarımızı bekliyoruz. Eğer şu anda bizi seyrediyorlar.
Sağ olasın.
Herkese selam.
Teşekkürler. Kalenin amca, sen de bizim gibisin.
Teşekkür ederiz.
Duygunu, düşünceni de alabilir miyiz bugünle ilgili?
Çok uzun zamandır yapmadığımız bir etkinliğimizi şimdi yaptık ve çok güzel bir katılım var. Kırkısrakların tamamını bekliyoruz. Bu kadarı yeterli değildir. Bu arada Ahmet Güven'in kitap imza günü var. İmza günü var Ahmet Güven'in. Tüm arkadaşlarımızı bekliyoruz. Biraz daha katılım olursa daha güzel olacak. Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol, emeğine sağlık.
Tüm Kırkısraklara selam.
Teşekkürler, sağ olasın, emeğine sağlık.